Bu ne ya?
İtiraf ediyorum.
Kendini yılanla mı cezalandırdın hocam?
Şu anda titriyorum.
Anam sarıyor.
Atkı kendine yaptı.
Sarıyor.
Mazlum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mazlum.
Hoca gidiyor.
Sakin ol.
Doktor bey buradasın.
Mazlum sakin ol.
Hocam kendini yılanla mı cezalandırıyorsun?
Sakin. Sakin.
Hocam şu seyircilere
Şu anda
Ha?
doğru ilerle.
cidden çok korkuyorum.
Yılanla mı cezalandırıyorsun kendini?
Gülmeyin.
Niye? Ya boğulsun da kurtulalım senden ya. Yeter ya. <laughs> Ya.
Mazlum.
Boğar mı Ertem bu? Boğucu mu? Boğan yılan mı bu?
Piton. Sinan abi. Yılan abi bu.
Piton mu? Piton mu? Kiton mu? Ne bileyim, boğulsun da kurtulalım be abi.
Aman abi ne diyorsun?
Hadi boğuyor mu? Ha? Söylesene boğulsun.
Yapma mazlum.
Söyle. Söyle söyle.
Sinan. Gelme Sinan. Sinan gelme, ürkerse beni hayır sıkabilir.
Ha beni görünce mi sıkıyor?
Geç yerine.
Hakikaten mi?
Geç yerine.
Allah Allah.